Yücel ikimizin ortasına kor ateşten bir lokma bıraktı. İkimizden biri onu yutacak. Ben oğlumu öldürdüm. Ben babamı öldürdüm. O lokmayı ben yuttum. Ben yuttum. Ben onu Boğazımda, ömrümün sonuna kadar yana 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 taşırım. Taşırım. Ben ailemi korudum aslan parçası. Sen ne demiştin bana? Ben sormuştum sen babama niye sıktın? Ne, niye sıktın? Öyle mi sormuştum? Ben babama o yüzden sıktım.